İnsanoğlu yarattığını kontrol edebilir mi? Frankenstein hikayelerindeki gibi, Victor Frankenstein doktorun olduğu gibi sonunda efendisine benzeyen bir canavar mı yaratılıyor? Bu soruya çocukluğundan bu yana yanıt arayan biri daha var. İşte bu da yönetmen Del Toro. Ki Del Toro'yu inanılmaz filmlerden iyi biliyoruz. Bence sinema tarihinin en özel filmlerinden bir tanesidir. Pan'ın Labirenti, İspanya İç Savaşı'nı bu denli alegorik anlatması. Tek İspanya İç Savaşı değil aslında bence. İlk izlediğimde şok olmuştum. Bir savaşı, savaşın karanlık yüzünü bir canavar üzerinden, öteki üzerinden anlatabilme hikayesi müthişti. Ya benim Del Toro'yu tanıdığım ilk sinema filmi Pan'ın Labirenti'ydi. İnanılmaz bir filmdi. Sonrasında Shape of Water'la akademiden ödüller de aldı. Oscar aldı. Yaratıkları ve canavarları seviyor. İlginçtir, Del Toro, yönetmen Del Toro'nun çocukluğunda canavarlarla ilgili ki kağıda yazdığı bir not varmış. Canavarları çiziyormuş ve diyormuş ki korkulması gereken değil, anlaşılması gereken varlıklar. <laughs> Yani bunu söyleyen kişinin sinema kariyerinin, sinematografisinin böyle sinema tarihinin özel canavarlarını ortaya çıkarması. İşte çocukluğundan bu yana hayalini kurduğu filmi çekiyor Del Toro. Yani bir Frankenstein filmi çekmek istiyor. Hatta Frankenstein filmi çekmek istediğini yıllarca yapımcılara söylediğinde yapımcılar inatla şey diyorlarmış ona. Ya bu zamana kadar çok fazla Frankenstein filmi çekildi. Artık hani anlatılacak bir şey yok deniliyormuş. Ve en sonunda şey söylemiş. Ben bir korku filmi çekmeyeceğim. Bir Frankenstein filmi çekmeyeceğim. Bir Frankenstein filmi üzerinden bir baba hikayesi çekeceğim demiş. Ve filmde tam olarak böyle. Artık o bir Mary Shelley hikayesi değil de Mary Shelley metaforu üzerinden ya da Frankenstein'ın o edebi hikayesinin metaforu üzerinden bir alegori daha yaratıyor. Ve bence artık Del Toro'nun hikayesini izlemeye başlıyoruz biz. Del Toro'nun babalar ve oğullar hikayesini izlemeye başlıyoruz ki bunu Pinocchio da bize göstermişti. Zaten Del Toro'nun babasıyla kurabildiği ya da kuramadığı ilişki filmlerine çok sirayet etmişti yani. Bence kadersel rastlantı da denilebilir ama Shelley'nin romanında da bir cümle vardı. Bak bunu da buraya bağlayabiliriz. Yaratmak kolaydır, yaşatmak zor diyordu Doktor Frankenstein kitabında. Yaratmak kolaydır, yaşatmak zor. Bunu yaratıcı olarak ele alıyordu Mary Shelley ve bu zamana kadar anlatılan Frankenstein hikayelerinde. Ama bu cümleyi alıp bir baba ve oğul ilişkisinde konumladığımızda Del Toro'nun hikayesine giriş yapmış oluyoruz. Yaratmak kolaydır, yaşatmak zor. Dediğim gibi çocukluğundan bu yana hayalini kurduğu filmi çekiyor. Ama onun laboratuvarında elektrik kabloları falan yok. Böyle biraz <laughs> Del Toro'nun laboratuvarı biraz insanın karanlık dehlizleri gibi, insan ruhunun dehlizleri gibi anatomi de var içerisinde. Kalp var, karanlık kalpler var, babalar var, nefretler var, bazı duygular var. Özellikle anne ile çocuk arasında yaşanmış ya da yaşanamamış, mahrum kalmış duygular var. Canavarlar ve Del Toro demişken hep aynı şeyi söylüyor Del Toro. Aslında istikrarlı bir şekilde, belki bir auteur yönetmen tadında ki bence olabilir de. Hep aynı şeyi söylüyor. Canavarlar masumdur.
İnsanlar sorunludur, insanlar problemlidir. İnsanlar masum değildir diyor. Yani canavarlar masumdur, insanlar değil diyor. Her yaratık biraz yetimdir filminde Del Toro'nun. Yaratığı bir yetim gibi konumlandırıyor. Sanatçıyı da ki kendi içinde bir öz eleştiri de yapıyor olabilir. Sanatçıyı da bir baba gibi konumlandırıyor aslında. Özellikle bu filmde çok böyle bariz bir şekilde görüyoruz orada babasıyla kuramadığı ilişki ya da kurduğu ilişkinin aynısını yaratıkla kuruyor bir noktada. Ama Del Toro canavarlarını seviyor, çok seviyor. Yani bunu bir yönetmen olarak söylemiyorum. Yani yönetmenin ortaya koyduğu o fantastik dünyadaki canavarlarını seviyor gibi görmüyorum. Bir sinema izleyicisi olarak, bir edebiyat sever olarak, bir okur olarak Frankenstein üzerinden gideceğim ama geriye dönük bütün canavarlarına da baktığımızda Shape of Water'da da bunu gördük. Pan'ın Labirenti'nde de gördük. Hatta söylemi var Del Toro'nun şey diyor, benim canavarlarım beni yargılamazlar diyor. Bu inanılmaz bir söylem bence. Yani beni yargılamazlar. Onlar benim en dürüst parçalarım diyor. İşte bu nedenle de yarattığı filmlerdeki canavarlar asla kötü değil. Yani bugün o üç filmi de izleyen, o Shape of Water'da, Pan'ın Labirenti'ni de, bu Frankenstein'de izleyen herhangi bir sinema izleyicisine sorduğumuzda bu canavarlara kötü diyemezsiniz, asla diyemezsiniz. Kötülük kavramı onu terk eden kişilerde, toplumda veya bireylerde ortaya çıkıyor. Ki bu son filmde artık baba figüründe. Yani kötülük kavramı onu terk eden de, yaratan da değil, ortaya çıkaran da değil, var eden de değil, onu bırakan da ve hatta ona sevgi vermeyen de. Orada filmde de inanılmaz bir sahne vardı. Karakter sürekli kendi kafasını okşuyordu. Beni de çok etkilemişti. Yani karakter sadece başının okşanmasını istiyordu. Ve babası tarafından başının okşanmasını istiyordu. Bu da bana şimdi bu videoyu çekerken şeyi hatırlattı. Kafka'nın bütün yazdıklarım baba senin omzunda hıçkıra hıçkıra ağlayamayarak söyleyemediğim şeylerdir demesini hatırlattı. İnsan bir noktada bir şeyleri arıyor ve aradığı şeyleri de ortaya çıkaramadığı için belki de o kişi oluyor. Yani Frankenstein'in yarattığı yaratık ya da canavar olabiliyor. Yani Mary Shelley'nin edebiyat uyarlamasıyla Del Toro'nun Netflix'teki o Frankenstein arasındaki en bariz fark nedir derseniz, bir önceki uyarlamada, edebiyat uyarlamalarında, bütün filmlerde, bütün Frankenstein filmlerinde ve orijinalinde, kitapta Doktor Frankenstein ortaya çıkardığı o yaratık isyan ediyordu. Sürekli sorguluyordu ve bu sorgulama yaratıcıyla kurduğu bir ilişkiydi aslında. Ama onun yaratıcısı da bir doktordu son tahlilde. Ama burada sanki babasından cevap ister gibi bir isyan var Del Toro'nun filminde. Mesela neden beni yarattın eğer sevmeyeceksen cümlesi gibi. Hani o başını okşayamama hikayesi gibi.
Bu soruyu Del Toro bence bu filmde çok daha dominant bir şekilde ortaya koyuyor ama bütün sinemasında da zaten bunu yapıyor. Hatta Pan'ın Labirentinde de çok benzer bir soru vardı. Ophelia karakteri işte şey diyordu, madem bu kadar acı verdin bana, merhamet varsa dünyada gibi çok şiirsel bir anlatım olan bir cümle kuruyordu. Tam olarak şey diyordu, neden bana bu kadar acı verdin eğer masumiyet diye bir şey varsa. Çok Shakespeare'vari bir cümleydi bu. Bir parantezde şeyi açmak istiyorum. Del Toro sinemasındaki yalnızlık kavramına. Bu beni çok ilgilendiriyor. Bu beni çok sevdiğim bir tema aslında. Edebiyat eserlerinde yalnızlık, sinemada yalnızlık kavramlarına. Del Toro yalnızlığı bir duygu olarak görmüyor. Bir kimlik olarak kullanıyor aslında. Canavarların değil, insanlığın bir mirası olarak bize hep aktarıyor. Yani canavar filmlerinde yalnız canavarlar, işte toplumdan azade, bize benzemeyen, bizlerin gibi eti kemiği, sinir yapıları, tırnak uçları, saçları, kaşları olmayan farklı öteki normdaki insanların yalnızlığını canavarların cezası olarak anlatmıyor. İnsanlığın bir mirası, kolektif bir hareket olarak gösteriyor. Ama arka taraftan da bize de bir mesaj veriyor. Yaratılan yalnız doğar, yalnız yürür, yalnız ölür bir noktada. Yani Del Toro bunu çok net ifade ediyor birçok filminde. Ama Del Toro sinemasını özetleyin derseniz net özetleyebileceğim kavram şu olur. Kötülük kavramı, o canavarlar ya da ne bileyim işte kötülüğün temelinde yatan şey sevilememişliğin mutasyona uğramış hali gibi. Yani bir seçim falan değil aslında kötülük. Ve kötüleri işliyor genellikle. Yani kötü dediğimiz şey iyinin karşısındaki o çok böyle siyah ve beyaz olan iyi ve kötü olarak söylemiyorum bunu. Hani biz izlerken izleyiciye kötü gibi gelen şeyler aslında sevilememişliğin bir mutasyonu gibi anlatılıyor. Del Toro'nun çok kişisel bir hikayesi olarak gördüm bunu. Del Toro çocukluğuyla ve babasıyla kurduğu ilişkiyi, kuramadığı ilişki belki de bu filmde böyle biraz imza gibi. Ama Del Toro Shelley'nin romanına yeni bir anlam katıyor. Yani Doktor Frankenstein uyarlamaları içerisinde kendisini çok başka bir yere konumlandırıyor. Ama şunu çok net söyleyebilirim. Canavar öldürmüyor. Sadece konuşmak istiyor. Sadece topluma şeyler söylemek istiyor. Ama kimse onu duymuyor. Kimse onu duymuyor. Yaratıcısı da duymuyor. Babası olarak gördüğü kişi de duymuyor. Onu duyan ve onunla konuşabilen tek kişi filmde bir kör bir karakter. O da çok kısa bir zaman diliminde bir ilişki kuruyorlar. Aslında konuşamamak, ifade edememek ve kimsenin onu duyamaması konusunda yönetmen biraz kamerayı da bize doğru da çekiyor. Ve belki de bir soru soruyor. Sen içindeki reddedilmiş çocuğu en son ne zaman dinledin diye.